Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'a dünyaca ünlü giyim markasından muhteşem bir teklif geldi arkadaşlar. Marka yüzü olmalarını isteyen muhteşem ikilinin bu teklifi kabul edip etmemesi henüz belli değil. Bakalım Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ı yeniden bir arada aynı projede göreceğiz mi? Heyecanla beklediğimiz yeni haberlerin, yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız Star İşığı kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.